Hepinize merhaba arkadaşlar. Son, son oyun T R kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizler birlikte ekiple birlikte bir kişi trolleme challenge çekiyoruz.
Ortada biri var.
Yanımıza Phoenix Phoenix geldi.
Hop yukarı.
Phoenix trolleyeceğiz. dört kişiyiz.
Yakar.
Bakalım neler yaşayacak, inşallah sıkıntılı şeyler olmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my god.
Spike yerleştirildi.
No. yüz iki. Güzel, şu birkaç round kazanalım. Yavaştan da sinir olmaya başlar.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Aynı kompla girdim. Para, param kalsın çünkü. Neyse dur. Ça Ha, diyorsun. Tamam. Uyar bana.
Burası. Burası.
Nereye? Ne atacağım?
Frenler devrede.
C mi at?
Dikkat! Dolduruyorum. B'de düşman.
B'de düşman görüldü.
Line up.
Dibine.
Line up güzelmiş.
Geber. Yem çıktı.
Ey eyvah.
Şansın kötü.
Ulti mi sim var ya.
Zıplayalım. Dolduruyorum.
Kaçıyorlar, yakalayın.
Geçidim kırıldı.
Eyvah.
Zıplayalım.
Bir bakalım ya. Şeyi nasıl durumu.
Ya.
Ne yapıyorsun yoru?
Bir düşman kaldı.
Yok ol.
Oo helal. Dur bakalım. Alırız ya biz bu maçı. Bakalım biraz ümit verelim.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Helal. Abi. Tüh, Phoenix fakirmiş.
Sonunda kurtuldum.
Sanki biz de çok zenginiz de.
Teçhizat lazım.
Al.
Teşekkürler.
Hop al. Kurut Kuronami. Ha. Hasta mısın Münir? Geçmiş olsun. Abo ne diyor oğlum? <laughs> Ne diyor oğlum? <laughs> Çok korkutucuydu. No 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 no. Bir tık satayım mı?
Bu noktaya döneceğim. Bye.
O o o.
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır, ne olur.
Ne olur patron.
Spike yerleştirildi.
Yavaş olun biraz. Ah!
Ne olur.
Şu Reyna'yı mıhlayalım. Ekip ruhumuz güzel.
Tamam o zaman.
Onu kaybet.
Eyvah. Trollemeye başlayalım. Ee, yok. <laughs> O, o sırada o sırada Champions olan Hako'nun Golem.
Teçhizat lazım.
Oh my god.
Ah, kızdım ama.
Av başladı.
Kanka beşli peek. Beşli peek nasıl?
Duman atıyorum.
Frenler devrede.
Alın size.
Dolduruyorum.
Bana nasıl vandal geldi onu anlamadım.
Spike yerleştirildi.
İşin bitti. Gidiyorum.
Yakar.
Ya kanka Phoenix o nasıl kör ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben öldüm.
Göz kırptın.
O.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Ben kaçar.
Hadi la. Hadi la oradan.
Kestirmeden.
Adam değilse öleceksin. Ya. Main geçmiş. Yok lan. Lan yukarı.
Buraya ölmeye gelmedim.
Ah be. Phoenix kanka körleri birazcık daha düzgün atarsan sevinirim.
Eğleniyor muyuz bakalım? Eğer eğlenmiyorsanız yanlış bir kariyer tercihi yapmışsınız demektir.
Şimdi ben yavaştan C'lere başlıyorum. Tamam mı? Evet. Dur bekle bekle dur.
Vurun.
<laughs> Abo sıkıştırdık.
Çekilin yolumdan.
Hadi let's go. Beşli peek.
Duman indi.
Abo.
Yem çıktı.
Siz rahat olun. Allah yüz yirmi la. Yürü.
Bu iş bende.
Gözlere dikkat. Ta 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 ta.
Helal. Oy.
Yürü. Alın size. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Oy.
Yerde.
Taptaze.
Hadi hadi hadi.
Düşman görüldü.
Hadi biraz hareket.
Güzel güzel böyle. Yavaş yavaş.
Bir düşman kaldı.
Oy yoru nesin be.
Beni özledin mi? Geri geleceğim.
Helal. Çok iyiyiz. Helal Phoenix. Bu tür sıkıştırmayalım. Yavaşlatalım tamam mı?
Spike Hallettim. Rica ederim.
Yavaştan bir sinir edelim. Heh. Ne diyorsunuz?
Dolduruyorum.
M V P'leri bende. Hadi bakalım.
Karşı Clove'un pingine baksanıza. Reis sunucunun kendisi. Reis sunucunun kendisi olmuş bu arada. sekiz ping mi? Vallahi bayağı bir sekiz ping he. on üç ping gözüküyor bizde. <laughs> Kanka onlar direkt sunucudan bağlanıyor. Hani sunucu odasından. Dur ya bekleyin.
Zıplayalım.
Yo ya.
Gözlere
Ama
Spike yerleştirildi.
dikkat.
Gidiyorum.
hadi hadi Phoenix'e Phoenix'e Phoenix.
Dibine.
Phoenix'e.
Hop yukarı. Kuvvet işareti kurdum. Üçte üç.
Hiç vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Oy. Çal çal çal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna.
Bir düşman kaldı.
Ace mi?
Suyunuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Aha <laughs> yavaş. Yavaştan. Ne olmuş ki? Şş, dur.
Teçhizat lazım. Teşekkürler.
Lan lan sus, görecek, gel. Gel buraya. Görmeden görmeden <laughs> trade gerçekleştirdik el altında.
Yapabileceğinize inanın.
<laughs> Maazallah.
Zıplayalım.
Kafalara dikkat.
<laughs> Haktan.
Hemen döneceğim.
Hayır amirim, arkaya duvar koymuşlar.
Görüşürüz.
B site.
Hadi bakalım.
Spike yerleştirildi.
Ya Neon ne yapıyorsun ya? Sıfır kill gidiyorum lan. Abo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü.
Bak bir bu bak bir bunun karşısına gelen elemanlar bak, bir de benim karşıma. Ben hep Eko Keko ben hep Eko Keko'ya dönüyorum.
Mevzuyu biliyorsunuz. Ekipmanı alıp aynen oraya dönüyoruz. Kimseden şikayet istemiyorum.
Dur kurnam sanki.
Basalım mı? Gel. Gel can basak. Dur dur dur, C atacağım. C atacağım. Birim. Birim mo Morini hazırda tut. Gel gel sıkıştır. Sıkıştır gel.
İzle ve öğren.
Gel. Gel gel. Ya gel. Hadi birim. Tamam. Mori at şey. Molini atacağım moli. Yak, yakar hani yakar diyor ya. Kanka yok ya. Bana hep böyle adamlar geliyor. Hiç hiç Ayaz'la daha karşılaşamadım he.
Spike yerleştirildi.
Baksana Spike'ı da okurdu zaten. Hako bir Q atsana la. Ne o şeye? Yoru.
Yakar.
Aha. <laughs>
Pardon bro. Yem çıktı. Gidiyorum.
Vallahi iki tane körün var. İkisi de birbirinden.
Ayakta kalan son oyun.
Sen de bir kere az önce beni kör atmışsın ya şurada. Ama Yoru senin iki katı.
Yorulmak istemeyen yorulmaz. Hadi bakalım.
Harbi. Alev alev yanıyor muyuz şimdi? Hadi yanalım gel.
Orada.
Okey. Tamam. Tamam. İşte hadi birim birim morini hazırda tut birim. Birim. Hay ama hazırda tutman lazım.
Hop yukarı.
Yavaşlatıyorum.
Oho yanıyoruz. Ölmem değil mi lan? beş can kaldı. Yeter. Bronzlaştık beyler. Abi, abi vurma. Abi girdiler abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya o.
Hı hı.
Çekilin yolumdan.
Biraz
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo. Bir tık sattı ya, zıplaya zıplaya geldi ondan. Bir daha yanmayak bence biz.
Hey, savaş daha bitmedi. Hızlı hızlı.
Kör at. Aa.
Aslan mısın? Herkes bizim grupta mı şu an? dört. He ya. Aynen kral. Oo.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Allah Allah. B site girecek diyorsunuz. dört kişi adam.
İşin bitti.
Spike yerleştirildi.
Çık lan.
Bu noktaya döneceğim.
Bu arada adam...
Ben kaçtım.
Uhu. Yoru zorbalanmak iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. <laughs>
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Şşş.
Cebinizdekileri harcamayacaksanız bana güzel bir hediye alabilirsiniz.
Silah lazım.
Şu adam artık bir kere öldürek mi? Ultim falan da var.
Teçhizat lazım.
Hop şu şöyle şöyle. Let's go. Ee, oğlum operatör mü istiyorsunuz dedi lan. Oo. I miss her. Kaldıramaz.
Bu iş bende.
O ne lan? Karşı bir multi attı galiba. Ya birim ne yapıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Kuvvet işareti kurdum. Dikkat.
Ah, yavaş olun biraz. Ah, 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 ah.
Allahu Ekber. Allah. Maç çok güzel geçiyor ya.
Gidiyorum. Sahte ışınlan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo.
Taraf değiştiriliyor.
Bak buranı öldürüyoruz tamam mı? Herkes o zayıflığını, yavaşlığını alsın.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Neon sende de Sars var ya. Birim Morris'i öldürüyor mu? Şey Mollis'i. Neyse ya da sayda girsin, ben C falan atacağım onun üstüne.
Şurada. Hızlı hızlı.
Lan.
Hadi.
Yoru şunu kör et Yoru. Yoru şunu kör et. Midden nasıl gelmiş ya?
Spike'ımız düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gözlere dikkat. Ortada biri var.
<laughs> Oo.
Mefta. Dikkat.
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolduruyorum.
Birim, birim, birim senin o şeyin yakarın onu iyileştirmiyor kanka.
İster beş tane, ister elli tane olsunlar. Bana fark etmez.
İnşallah hani onu biliyorsundur. <laughs> Ay. Ah be. Oğlum çok üzüldüm lan. Aynı şeyde aynı şey yazsana, aynı şey yazsana.
Beni izleyin.
Aynı şey. <laughs> Abo.
Hadi. B'de biri var. Dolduruyorum.
Aa kaçıyor.
Duman atıyorum.
Yakalayın.
Yürü git.
Dur. Dur. Lan.
B'de biri var. Dolduruyorum.
Hayır dur. Yerde silah var, alsana şurada.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ah!
Bir düşman kaldı.
Hadi yere!
Ya oğlum orada mı gelmiş?
Son sayı.
Sizi bazen çok zorladığımı biliyorum. Ama o adiler size mermi sıkacağına benim sizi biraz hırpalamam daha iyi.
<laughs> İntikam.
Hadi hadi hadi.
Hatta ama duvara gitmiyor ki.
Hadi artık zafer.
Dur dur sakin. Aha aha gel gel. Gel.
Yavaş yavaş.
Oh. Oh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Spike B'de düştü.
Ah, kızdım ama.
Tertemiz. Savunucular kazandı.
Sağlık sağlık olsun Phoenix'cim, sağlık olsun. Oh, çok eğlenceliydi. Oh yeah. Ee, bizim grup kaç kişi? Lan biz kalmışız. Aa, Münir'i de alalım. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.